Mutfağımdan herkese merhaba. Bugün sizlere dışı çıtır çıtır, içi yumuşacık, müthiş lezzetli bir tarif vereceğim. Bu tarifimizin adı lahmacun böreği. Adını içine konan lahmacun harcından aldığını düşünüyorum ama müthiş güzel, kesinlikle deneyenlerin beğeneceğine eminim. Çok da kolay yapılıyor inanın. Şimdi sizi hiç fazla bekletmeden hemen tarifimize geçiyorum. Lahmacun böreği için önce böreğimizin içinde kullanacağımız iç malzememizi hazırlayacağız. Bunun için üç yüz gram kadar az yağlı kıymam var. Bunu bir kenarda şimdilik bekletiyorum. Bir adet orta boy soğan var. Ben böyle parçalara böldüm. Daha sonradan el rondosunda çekeceğim. Bir adet kapya kırmızı biber, bir adet yeşil biber, bir yemek kaşığı kadar biber salçası, bir tatlı kaşığı tuz, bir çay kaşığı karabiber, şöyle bir avuç kadar maydanoz ve bir çay bardağı kadar da suya ihtiyacım var. Hemen şimdi iç malzememi yapmaya başlayacağım. Bunun için ben el rondosu kullanacağım ama siz normal rondoda kullanabilir veya küçük küçük doğrayarak da bu iç malzemeyi hazırlayabilirsiniz. Soğanları şöyle hemen içine alıyorum. Biberlerimi şöyle iri iri doğruyorum. Ve maydanozlarımı da ilave ettikten sonra rondomun ağzını kapatarak çekiyorum. Ve şu şekilde küçük küçük ince ince rondodan geçirdim. Şimdi bu malzememi e, kıymamın üzerine alacağım. Üzerine bir yemek kaşığı biber salçasını ekleyeceğim. E, bir çay kaşığı karabiberi ekliyorum. Ve bir tatlı kaşığı tuzumuzu ekliyorum. Arzu ederseniz pul biber ekleyebilirsiniz. Ben e, çok acı sevmediğimiz için şu an eklemiyorum. Şimdi bu malzememin üzerine de şöyle oda sıcaklığında bir çay bardağı suyu ekliyorum. Hepsini güzelce karıştırıyorum birbirine. Ve böreğimin sosunu hazırlamak üzere iç malzemesini bir kenara alıyorum. Böreğimizin sosu için şöyle bir çay bardağı süt e, kullanacağız. Üzerine bir adet yumurta kırıyoruz. Bir çay bardağı sıvı yağ ekliyoruz. Yine bir çay bardağı yoğurt ekliyoruz. Ve bir paket kabartma tozunu ekliyoruz. Çırpıcımızla güzelce çırparak hepsini karıştırıyoruz.
Ve sosumuzu da şöyle bir kenara alalım. Böreğimiz için şöyle bir fırın tepsisi kullanacağız. Ben fırın tepsimizin içini yağlı kağıt ile şöyle kapladım. Rahat olsun diye, yapışmasın. Şimdi böreğimiz için üç adet yufka kullanacağız. Önce yufkalarımdan bir tanesini fırın tepsimin içine şöyle düzgün bir şekilde seriyorum. Yan tarafları dışarıda kalacak. Şöyle yerleştiriyorum elimle. Ve bir fırça yardımı ile sosumdan bu alt kısma bir miktar sürüyorum. Şimdi yanlardan taşan kısımları şu şekilde ortaya doğru katlıyorum. Katladığım kısımların üzerine yine sosumdan fırça yardımıyla şu şekilde her tarafa gelecek şekilde yayıyorum. Ve karşılıklı olarak diğer kısımları da bu şekilde kapatıyorum. Tepsinin içinde kalan yufkam şöyle gördüğünüz gibi dikdörtgen bir şekil alacak. Hemen kapattığım kısımların üzerine de yine sosumdan fırça yardımı ile sürüyorum. Şimdi ikinci yufkamı da aynen birinci yufkada olduğu gibi aynı işlemleri burada da tekrar edeceğiz. Ve yine üçüncü yufkamı da aynı şekilde yerleştiriyorum. Aynı işlemleri burada da tekrar edeceğiz. Kalan bütün sosumuzu da bu kapattığımız yufkaların üzerine yayıyoruz.
Şimdi az önce hazırlamış olduğumuz kıymalı iç malzememizi de hemen yufkalarımızın üzerine eşit bir şekilde yayacağız. Şimdi iç malzememizi kaşığımızın yardımı ile eşit olacak şekilde her tarafa yayalım. Bütün malzememizi bu şekilde yaydıktan sonra şimdi fırınımızı ben yüz seksen derecede ısıtmıştım. Hemen böreğimizi fırınımıza atıyoruz. yüz seksen derecede ısınmış olan fırınımızın orta rafına böreğimizi koyuyoruz. Üzerindeki kıymalı iç malzeme güzelce pişinceye kadar pişireceğiz. Ve böreğimiz fırından çıktı. Daha çok sıcak. Şimdi ben üstünü şöyle bir mutfak havlusuyla kapatacağım ki kurumasın. Biraz sıcağı çıkıncaya kadar bekleteceğim bu şekilde yumuşak kalması için. Sonradan rulo haline getireceğim. Yaklaşık bir beş dakika altı dakika bu şekilde bekleyecek. Ve şimdi örtümüzü aldık. Şöyle dikkatli bir şekilde bir ucundan başlayarak böreğimizi elimizi de yakmadan şöyle rulo şeklinde biraz da hafif sıkı olacak bir şekilde saralım. Bu tarafına sos döküldüğü için o şekilde kızarmış fazlaca sos. Şöyle hemen sarıyorum gördüğünüz gibi. Ve bu haliyle de tekrar üstüne havlumuzu sererek biraz daha bekletiyoruz. Yani yaklaşık bir beş dakika kadar bu şekilde bekleteceğiz. Hem biraz daha soğusun kesmek için hem de nemi üstünde kalsın diye şu şekilde biraz daha bekletiyoruz. Şimdi böreğimizi ben tepsiden aldım. Biraz daha ılındı. Ee, hemen bir kesme tahtasının üzerine koydum. Şu baş kısımlarını, diğer kısmı kestim. Baş kısımlarını şöyle ince bir dilim halinde çıkartalım ki içi daha güzel görünsün. Gördüğünüz gibi çok da güzel görünüyor. Çok da güzel kokuyor. Evi harika bir koku sardı. Şimdi böreğimizi dikkatli bir şekilde şöyle iki parmak genişliğinde olacak şekilde dilim dilim kesiyoruz ve servis tabağımıza alıyoruz. Ve bu şekilde dilim dilim yaparak servis tabağımıza alıyoruz. Ve ne diyoruz? Deneyecek olanlara kolay gelsin, yiyecek olanlara da afiyet olsun.